Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüler getirdim. Sevilen çiftten birbirinden güzel, birbirinden özel kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Yalı Çapkını seti çekimlere başladı. Çekimler devam ederken kamera arkasında eğlenceli görüntüleri gelen sevilen çift Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in muhteşem görüntülerini sizler için getirmeye devam ediyorum. Seyircisi tarafından çok beğenilen ve sevilen Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından sizler için yeni görüntüleri anında iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de reytingleri üst seviyeye çıkan diziden muhteşem kamera arkası görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.